Evet.
O zaman senin orada tespit ettiğin bayanlarda özgüven eksikliğine neden olan toplumdaki davranış biçimleri.
Evet. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Evet. Yani oradaki en önemli şeylerden biri herhalde takdir edilmeme. O mu?
Evet, yani evet, kesinlikle bu.
Tespitlerinden biri o mu?
Yani takdir edilmek parayla alınacak bir şey değil.
Hı hı.
Bugün akşam ne kadar güzel yemek yapmışsın ya da bu kurabiye ne kadar hoş olmuş. Yani biz o kadar özel günlere kurabiyeler ve pastalar tasarlıyoruz ki hani bir kadın olarak mesela orada senin yaptığın ürünün yenmesi ve o insanın mutlu bir günü hani sizin destekliyor olmanız hani onun için çok takdir edilesi bir durum yani.
Evet.
Hani çok güzel oluyor. Bu açıdan biz de tabii çok mutlu oluyoruz. Yani herkesteki tabii değişimleri de gözlemlemiş olduk bu sayede. Her değişimi gördükçe biz de mutlu oluyoruz kadınlar da.
Tabii. Tespitin doğru tabii. Aslında toplum içerisinde kadın erkek diye pek ayırmamak lazım.
Evet.
Ama ağırlıklı olarak yani toplumdaki ev işleri anlamında tabii kadınlarımız daha çok çalışan
Evet.
Evet.
bireyler takdiri o anlamda tabii ki hak ediyorlar.
Hak ediyorlar kesinlikle.
Aslında takdir bütün insanlığa yapılması lazım. Yani kadın erkek değil de çocuk, yani canlı bütün
Kesinlikle.
Evet, kesinlikle doğru.
varlıklara, bütün insanları takdir etmek lazım yani o anlamda.
Tüm doğaya, her şeye böyle, ağaca, kuşa, bir böceğe hepsine bir takdir lazım.
Evet. Evet, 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 evet doğru. Kesinlikle. Doğru. Bir de bu noktada dışarıdan sponsor kabul etmiyorsunuz değil mi bu şeyin sırasında?
Ha evet, bizim şey yok, sponsorluk ya da yardım ya da hayırseverlik gibi insanlardan istediğimiz bir durumumuz yok. Çünkü tamamen el emeğiyle yapılan kurabiye pastalar ve biz zaten bunun satışından bir geliriz kazanıyoruz. Hazırcı değil, daha çok emekçi kadınlarla hani bu işi sürdürüyoruz. Çünkü yani bize bir sponsorun gelmesi bize yardım etmesi demek oluyor. Bu da hani ekibimdeki kadınları birazcık kırıyor. Yani çünkü yardıma ihtiyacımız yok. Zaten emeğimizle kazanıyoruzu hani veriyoruz karşı tarafa. Bu konuda sponsor istemiyoruz ama hani işte bize illa yardım etmek isteyen olursa da diyoruz ki o zaman hani pasta satın alın, kurabiye satın alın, bize bu şekilde destek olun.
O girişimcilik duygusunu törpületmemesi anlamında bunu
Evet,
Aynen.
reddediyorsunuz değil mi?
kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Yani egolar olmasın, işte girişimci olmayalım. Bizim sosyal faydamızı unutmayalım. Yani biz kendimizin kazandığı duyguları unutmayalım. Aslında onlar da bunun farkında.
Hı hı.
Bizim de mesela hani sosyal sorumluluk, sosyal girişim dedik ki biz bu bağlamda aslında birazcık da ayrılmak adına kendi içimizde yaptığımız sosyal sorumluluk çalışmalarımız da var. Yine kendi içimizde gönüllü takımımız var. Gönüllü takımı çalışan kadınların işte sosyalleşmesine birazcık destek sağlıyor. Üniversiteli kadın arkadaşlarım bu konuda benim yanımda. Tabii erkek arkadaşlarımız da var içimizde. Çok da feminist <laughs> değiliz yani.
Tabii tabii.
Bizleri ayırmıyorlar.
Erkek arkadaşlarımız da var.
Hayat birlikte yani hayat beraber.
Denizli'de bir Alzheimer merkezine, yani yaşlı bakım evini ziyarete gittik yılbaşında ve çok güzel oldu.
Hı hı, güzel.
Hani bizim orada istediğimiz işte biz de yaşlanabiliriz.
Evet.
Yani gönüllü takımım olarak biz de yaşlanabiliriz ve biz onlara kendimizi hatırlatmalıyızı vermekti. Bu açıdan bir sosyal sorumluluk çalışması da başlatmış olduk kendi içimizde.
Harika, harika, harika. Peki başka kurumlar var mı Erhan'cığım bu sosyal girişimcilikle ilgili?
Var var. Ya o zaman ben şeyden bahsedeyim hemen.
Böyle sosyal girişimci.
Gerçi son dakikalarımıza girdik ama yine de onları alalım.
Ha, hemen hızlı hızlı mı geçeyim o zaman? O zaman Türkiye'den ben gireyim. Destekleyen ve eğitim veren kurumlar var. Bunların başında Ashoka'nın Türkiye ofisi var. Ashoka işte dünyaya sosyal girişimciliği tanıtmış bir kurum. Aynı zamanda üniversiteler arasında Okan Üniversitesi, Koç Üniversitesi, Sabancı Üniversitesi, aynı zamanda Sosyal Girişimci Genç Liderler Akademisi var.
Bilgi Üniversitesi.
Yine gençler üzerine sosyal girişimciliği yaymaya çalışan bir platform. Bilgi Üniversitesi var. Aynı zamanda hem eğitimler verip hem de sosyal girişimcilik alanında yarışmalar düzenleyerek maddi katkı sağlamayı ve çalışmasını tanıtabilmesini amaçlayan şeyler bunlar. Başka Özyeğin Üniversitesi destek veriyor. Aynı zamanda Sosyal Değişim Lab isimli bir yarışma da düzenliyor. En son TÜBİTAK destek veriyor. Yarışma açtı sosyal girişimcilik alanında. Herhalde hızlı hızlı geçersek son dakikalarımızsa bu kadar yeter sanırım. <laughs>
Yakında bir projeniz var mı Erhan'cığım öyle?
Yakında bir projemiz var. Biz daha çok işte hani teklif üzerine biz eğitimler düzenliyoruz ama yakındaki projemiz Mart ayında, şu an ismini vermeyeyim tam olarak netleşmediği için bir kurumla bir projemiz olacak.
Tamam.
Kocaeli Üniversitesi ile yine yapmak istediğimiz bir atölye çalışmalarımız var. Bunun içinde Denizli'de bizimle hani eğitim yapmak isteyen ya da bizimle çalışmak isteyen işte kurumlar ya da topluluklar da yine bize Facebook üzerinden ya da sayfamızdan ulaşabilirler. GENÇ Sosyal Girişimciler Derneği Facebook'tan bizi bulup bize ulaşabilirler.
Hemen reklamı verelim.
Hemen evet reklamı verelim.
Eğitimler.
<laughs>
Bu arada eğitimlerin hepsi ücretsiz.
Tabii.
Evet.
Sadece işte kırtasiye materyallerini kendileri alıyorlar. Onun dışında herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Onlar alıyorlar, bizim önümüze koyuyorlar. Biz 2 gün boyunca eğitim düzenliyoruz. Para talep etmiyoruz.
Harika.
Ücretsiz yani.
Tamam. Erhan'cığım bir de son olarak senden alayım. Sizinle nasıl iletişime geçebilirler? Bir telefon alalım. Bir de internet üzerinden arama motorunu nasıl taratsınlar?
Tamam. GENÇ Sosyal Girişimciler Derneği diye Google'dan taratırlarsa hem Facebook hesabımız hem Twitter hesabımız çıkar. Uzantısı da zaten kısaltılmışı Geskit ya da geskit@gmail.com üzerinden e-mail yoluyla ulaşabilirler ya da telefon numarasını da vereyim istiyorsanız.
Tamam.
0554 771 33 43 numarası. Buradan bana ulaşabilirler. Elvan versin mi?
Bana da ulaşabilir.
<laughs>
Tamam. Alalım tabii ki.
<laughs> Ben numaramı vermeseydim.
Tamam.
Tamam. <laughs>
Evet.
Nasıl istiyorsan yani şey değil, ben sadece ulaşmalar anlamında ama tabii ki öğrenci olduğunuz için her an ulaşılamayabiliyorsunuz.
Ben de zaten var.
Tabii derste olduğunuz için.
Tabii evet.
Tabii ki mail olayı daha bizim için aktif oluyor.
Derste olduğumuz için.
Çünkü her gün aktif olarak kontrol ediyoruz zaten maillerimizi.
Hı hı.
Dernekle ilgili mailleri, kendi maillerimizi. Biz o şekilde iletişime geçebilirler.
Tamam. Harika. Evet arkadaşlar, Çok teşekkürler. <laughs> Ayağınıza
Teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
sağlık.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum.
Ha,
Çok sağ olun.
Gerçekten çok güzel bir etkinliğiniz var.
umarım çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Onun için ayrıca tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Efendim bugün de süremizi bitirdik. Haftaya farklı konu ve konuklarla tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın efendim.